Bir, bir, bir dakika.
Kırmızıya bas. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Car Crusher Simulator oynuyoruz arkadaşlar. Araba bozuldu. Şimdi şey, bu haritayı seçtim. Harita seçmek istiyorsanız buradan gelebilirsiniz. A, en altta Maps var. Buraya Demolition Derby'yi seçtim ben. Tövbe bismillah, orada ne oluyor? Neyse. Ee, şimdi bu araba kırma simülatörü yani. Bildiğimiz arabalar var. Ve bunları biz kırmaya çalışacağız. Ay, a, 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 yu, yu. Reset atalım bence. Oyunun amacını söylersek araba kırmaca parçalamaca. Şöyle ben normal bir araba alayım. Hı. Hadi çarpalım birilerine. Oh. Bu arada arkadaşlar nasıl arabalar var? Grup arabaları var. Şey, batch grupları yani şey. E, ya söyleyemedim işte. Çeviriden bakarsınız. Burada premium arabalar var. Burada special şu varmış. Mesela bakalım buna bir. Bakın buymuş. <laughs> Evet. Şöyle bir oh. Oh, ters takla attı. <laughs> Çok iyi. O oh. Her uçtuk, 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 uçtuk. Free arabalarımıza bir bakalım. Bugatti falan var. Bak. Aa, bu hızlı ve öfkelideki araba. Bunun motorlusu yok mu? Heh, tamam. O. O, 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 yürü. Hadi. Heh. Bu arabalar çok sıkıntı ya. Neyse arkadaşlar, ben bizim YouTube çekme kısası kısa olduğu için, çekme videosu kısa olduğu için birkaç dakika sonra kapatacağım. Abi çok iyi ya. Başka ara oyunlar da gelecek tabii ki de, yani böyle Brookhaven falan. Ama o zaman ekip falan bulmak gerekiyor çünkü yani ekip bulmak gerekiyor çünkü video çekmek için, o Brookhaven çekmek için önemli yani, böyle hikaye falan kur falan çok zor olur. Bir de V I P server olamaz çünkü Roblox bitti. Ne oluyor?
Ee, o. <laughs> Savat abi götür beni. Neyse. Son bir araba alalım. Sonra bıy bıy. Um, hmm. Oo, uçak var mıymış burada? Uçağa bakalım. <laughs> Oo, oo. <laughs> Ne oluyor ya? Bir dakika. Heh. Hmm. Oh. Bekle. <laughs> Aa. Ha. Yuh. Wee. Wee. Tamam, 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 tamam. Oo. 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 Uy. Uy. Yo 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 yo. Gidiyorum la. Taking the hostile. Anam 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 anam. Abi çok iyiymiş. Uçak. Sayın yolcularımız, lütfen Eymen Akyurt uçağına hoş geldiniz. Lütfen emniyet kemerinizi takınız. Çünkü fena şeyler olacak. Aa, bu ne? <laughs> Respawn arabası. Bu ne? Yelkenli araba. Hmm. Neyse, bu kadar yeter bence. Fena şeyler oldu. Neyse, bir dahaki sefere görüşmek üzere ama görüşürüz. Bay bay edelim. Nerede? Heh. Bay bay. Bay bay. Bir dakika. Nasıl çıkılıyordu lan?